Babacım, her yeri öğren, bundan sonra beraber çalışıyoruz. Latte, başlayalım mı oğlum çalışmaya bugün? Tamam, hadi bakalım. Çalışalım mı biraz oğlum? Latte, latte, latte bir merhaba der misin? Latte. Latte, latte ne yapıyorsun? Amcaya gidecek oğlum. Tamam bak kontrol et, gönderelim ondan sonra. Bak güzel paketleme güzel olmuş mu? Gel buraya gel. Gofreti görünce tırıl tırıl.